Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Ben Yunus.
Ben Mami.
Bugün sizlere FL Studio'yu kullanarak rastgele seslerden beat nasıl yaparız bunu göstereceğiz.
İkinci serinin devamında bu sefer Travis Scott'un tarzında bir beat yapacağız. Burayı kesiyorsun.
<laughs> Bayağı sesleri ben seçiyorum arkadaşlar. Eğer ki aynı bu şekilde bir tane daha video çekmiştik geçen aylarda. Kanalımızda o da mevcut. Onu da izleyebilirsiniz. Bu seri gibi olacak. Yani ikinci bölümü gibi bir şey düşünün. Şimdi tekrardan ben sesleri seçeceğim. Aynı mantıkta. Rastgele arkadaşlar fareyi oynatıp ilk fareye tıkladığım zamanki gelen sesi seçerek bu şekilde seçimi gerçekleştirip bunu bir hazır müzik beat şekline getireceğiz. Zaten anlatmaya gerek yok. Videoda izlersiniz. Şimdi ilk işlem olarak FL Studio'da ses seçimlerine geçelim. Arkadaşlar ses seçimlerine geçeceğiz. Mami kardeşim buradan bana dosyaların içinden bana ses kısımlarını gösterecek. Hatta aç kanka. Bu ses kısımlarından ben rastgele fareyi oynatarak bir tane bir sese vurmaya çalışacağım. Ve bu vurduğum sesi hiç düzenlemeden direkt kullanımına alacağız. Hemen ilk seçimde.
Sana 4 tane ses seçtireceğim. Geri kalanları ben ekleyeceğim. Çünkü çok uzun bir video olacak yoksa. Bir tane kick, bir tane hat, bir tane clap ve bir tane snare seçtireceğim. Geri kalanları ben sonra eklerim. Buradan bir tane kick seç rastgele.
Şöyle sizin de gözünüz önünde arkadaşlar. Aşağı yukarı yapıyorum bakın fareyi. Rastgele şöyle ortalayayım. Çok aşağıda inmiyormuş ama. Bir dakika.
12 tane var zaten ya.
Tamam şöyle olsun. Şöyle daha iyi olur.
Rastgele seçmeyelim mi? Bu.
Evet bu.
Tamam.
Hile orada yok yani gördüğünüz gibi.
Şimdi bir tane hat seçtireceğiz. Aynen. Şu an bir tane clap seçtiriyoruz. <laughs> 15 tane var.
Şimdi kardeşlerim
Evet.
ben tekrardan bunu şöyle hop hop fake bakalım.
Tamam.
Abi hep ondan gidiyoruz bugün.
Bok gibi bir ses seçtim bu arada. Teşekkür ederim.
Bugün ondan gidiyoruz.
Bir tane de snare seçiyoruz.
Bu arada gerçekten mesela Snare Minir ben FL Studio'ya hakim değilim arkadaşlar. Benim alanım değil. Ben işte burada aracı rastgele hani siz şöyle şu şekilde hop. Abi yine bak basacaktım ona gelecekti arkadaşlar. Bakmadan yapacağım.
Tamam. Gayet güzel bir ses. Şimdi şu perküsyon, cymbal falan bunları geri kalanları ben koyacağım.
Beğendim.
Yoksa hepsini tek tek seçersek çok uzun bir video olacak.
Uzun olsun yolumuzu buluruz ha.
Şimdi burada farklı sesler seçtireceğim şimdi sana. Bir tane Flex'ten ses seçtireceğim.
Şimdi bilmeyenler arkadaşlarımız için hem eğitim videosu gibi olsun bu. Hani bize aç yani eğer sen de biliyorsan flex falan bunlar ne oluyor genel olarak ben seçerken sen biraz daha anlat.
Evet.
Bilmiyorum ki. Bunlar kanka değişik sesler var, farklı farklı.
Dinle.
Bunların arasından bir tane seçerek rastgele güzel bir ses elde etmeye çalışacağız. Umarım doğru bir şey seçersin.
Bu sesler hangi işe yarıyor? Arkadan mı gelecek yoksa direkt?
Bunları müziği yaparken kararlaştıracağız.
Anladım. Tekrardan şöyle gözüm kapalı aşağı yukarı yaparaktan çat. Bu kanka. Duymadım ama sesi.
Evet.
Garip.
Tamam. Bu olabilir en azından. Bir tane daha seçtireceğim aynı yerden.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aşağıdan da videoları beğenmeyi unutmayın. Dilerseniz kanalımıza göz atabilirsiniz. Her hafta günlük 2 tane video çıkartıyoruz.
Biri şarkı, biri normal video.
Göz atabilirsiniz. Devam edelim.
Evet, tekrar aynı yerden bir tane daha ses seç. Farklı olsun biraz, çok olsun.
Çok mu olsun?
Evet.
Ha, burada anladım.
Güzel olsun diye aynen.
Tamam, tekrar aynı şöyle random giderken hop. Evet, labi mabi diyor.
Evet, gayet güzel bir ses seçtin.
Değil mi?
Öncekine göre.
Bayağı iyi lan.
Şimdi yani çok şey yapmaya gerek yok. Bir tane de buradan seçelim. Burası biraz karmaşık, riskli yani. Aynen, buradan bir tane ses seç.
Komple buradan.
Yani farenin şeyini tekerleğini oynatarak buradan, evet.
Abi.
Her şey çıkabilir kanka.
Kanka şöyle yapıyorum. Vallahi rastgele bir şey bastı.
Ben gittikçe uzaklaşıyorum bu arada.
Aynen.
Tamam, burada tiz kullanarak bunu da hallederiz. Bu kadar.
Bu kadar mı?
Evet, bunlar bu kadarlık olsun. Bir Travis Scott beat'i için bence yeterli.
Tamam.
Zaten birkaç kendim perküsyon falan ekleyeceğim. Yeterli olur diye düşünüyorum. Yapıma geçebiliriz.
Evet.
Evet arkadaşlar, şarkının yapımı bitti. Daha doğrusu beat'in. Güzel bir sonuç elde ettik. Gerçekten yani beğendik.
İçimize sindi.
Evet, hoşumuza giden bir şey oldu. Sizlere bunu bu videoyu yayınladıktan bir hafta sonra Perşembe günü kanalımızda bu beat'i yayınlayacağız. Telifsiz bir şekilde istediğiniz yerden indirip kullanabilirsiniz. Kanallarınızda, işte Instagram vesaire her yerde kullanabilirsiniz, yani bir sıkıntı yok. Eğer bir eksik bir hatamızı gördüyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu serinin devamı gelmesi için de dediğim gibi videoyu beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.